Biraz kargo geldi.
Allah!
<laughs> Güzel oldu.
O tam boks eldiveni gibi. Tam dışık dışık. Bunun yanında vida göndermemişler.
Yok artık. <laughs> Ben bunu unutmuştum. Bunlarla toz almak çok eğlenceli oluyor.
Tuvalete sakın girme. <laughs> Bunlara yer bulmamız lazım.
Senin odana koyacağız işte. Bekliyorum. Biraz kargo geldi.
Biraz.
Biraz aşağıya görüyor musunuz acaba?
Beklenen ürün geldi.
<laughs> Çok kötü, çok zor her şey. Böyle de ışık çok vuruyor Onur.
Nasıl olması lazım?
Bilmiyorum ki.
Kötü. Allah! <laughs> Gel otur gel.
<laughs> Güzel oldu. Şimdi önce kargolarımızı açacağız. Sonra vitrinimizi belki, belki sileceğiz.
Yerleştireceğiz diyelim.
Belki yarın.
Ben silmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka, biraz silerim.
Tamam, biraz Onur silecek, biraz ben sileceğim.
Evet.
Sonra diğer gelen kargolara bakacağız. Bu kadar. Saatimiz, saatim yok.
Saat galiba yedi buçuk olabilir.
Evet, saat yedi beş geçiyor. Ne kadar hızlı hareket edersek o kadar iyi bizim için.
Çok büyük görünüyor, bakalım.
Ama çok da bir işimiz yok. Bunu sadece şeyini çıkartacağız, raflarını takacağız galiba, değil mi?
Evet. Sen küçükten başla istersen.
Önce bunlardan başlayalım mı?
Hı.
Tamam. Hemen şunu bir açalım bakalım ne var içinde. Aa, eldivenlerim gelmiş.
Aha. Dene bakalım.
Deneyeceğim. Bayağı kalın görünüyor.
Arkadaşlar bayağı araştırdık. Yani bir sürü yorum okuduk ettik.
Şunu daha net gösterebilirim sanırım. Aynen.
Bunda karar kıldık. Umarım bizi pişman etmez yani.
Umarım güzeldir.
İnşallah eline tam gelir.
Tamam.
Tam gibi. Gayet güzel, şık da görünüyor.
Pek şık göründüğü söylenemez.
İşte sporcu şıkı diyelim.
Açabiliriz o zaman, iade etmeyeceğiz herhalde. Dur bir dakika, emin olayım. Ya tabii ki ama eldiven ne kadar rahat olabilir zaten. Önemli olan soğuk geçirmemesi.
Ya önemli olan zaten bir de soğuk geçirmiyor olması. Onu da şu an burada test etmemiz imkansız.
Tamam, şurada aç.
Evet, şu an çöplerimizi bir yerde biriktirelim. Sağ ol. Ben de bana giydireceksin sanmıştım.
E bu bana da oldu.
Tamam o zaman birlikte giyeriz ortaklaşa.
Birlikte giyebiliriz bunu. <laughs> O tam boks eldiveni gibi. Tam dışık dışık. <laughs>
<laughs> Ay düşürdüm.
Biraz yani hareketimi kısıtladı benim ama.
Evet benim de kısıtlı canım.
Ha bak buraları böyle
Aa, bu dokunmatik ekran yapıyor mu?
görünüyor mu? Şöyle. Bu buraları pütürlü pütürlü böyle.
Telefon gene bir şekilde biraz kullanılıyor gibi. En azından aramalara cevap verebilirim. Şimdi bunu da giyeyim. Yani tabii ki de rahat değil ama bence <laughs> o kadar komik görünüyor ki kamerada.
Nasıl rahat değil?
Şey yani parmakların ucu büyük.
Hmm.
Şurası tam oturmuyor gibi.
Ama amacın işte amaç önemli.
Ama eldiven yani.
Amacın soğuktan korunmaksa bence koruyacak gibi.
Tabii ki sadece yolda yürürken kullanacağım için.
Hı hı.
Bence gayet güzel.
Sırada.
Ay Ikea'nın bir tanesi gelmiş.
Kia. Hı hı.
Ben bunları kaptım gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar böyle tabii arkada sesler de var. Böyle kedili askılıklar kaç tane almışım ben bunlardan?
Sen bundan biraz almışsın.
Ben bunlardan beş tane almışım. beş tane böyle şeyimiz oldu. Ama bunlar sanırım yapışkanlı değil.
Evet, bunlar takmalı.
Monte ediliyor. <laughs>
<laughs> Biz şişo kızımızı özlediğimiz için
Çok güzel. Evet. <laughs> Kameraya baksana.
ismi de buymuş.
Evet, onu da yaklaştır. Evet. Bu ne kadar büyükmüş.
Bunun yanında vida göndermemişler.
Yok artık. Bunun bu kadar büyük olduğunu biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Bu da bunu magnet yapıştırmak için aldık. Bu bayağı büyükmüş ya. Üstüne yazı da yazılıyormuş bu arada. Şimdi bilemedim nereye yapsak bunu.
Ayarlarız.
Tamam, bu da bu kadardı.
Açalım mı onu da?
Açalım.
Biraz hafif. Böyle bir enteresan.
Ha şimdi parlamaz bak, az önce parlıyordu.
Full metal. Bunun da
Biraz kamerayı yaklaştırayım mı şimdi oraya? Orada biraz uzun işimiz var sanki.
Şimdi burada bir asıl bir bir operasyon var şimdi burada.
Aynen. Sanki orada daha iyi oldu. Bak. Aa, <laughs> ben bunu unutmuştum. Ben de diyorum bu ne çıktı bunun içinden. Hemen bakalım.
Sen onunla uğraşırken ben de burada bunu açtım.
Tamam, iyi yaptın. Bunu merak ediyordum. Ben bunu aslında lacivertini istemiştim ama kalmamış. Bu vardı stokta, o yüzden bunu aldım.
Evet, hazırsak.
Sarı. Oha, ne kadar hafif bir boru.
Evet.
Süpürgelerde şöyle başlıkları çok seviyorum. Bunlarla toz almak çok eğlenceli oluyor. Tık. Burada ne var?
Ha, bunun taban şeyi yok.
Evet.
Tetiği yok.
Ben öyle istedim. Bir kere basacağız, tamam biz. O fonu var.
Evet.
Evet, o dijital ekran.
Güzel. English. Basketi gördünüz mü bilmiyorum ama orada bir basket oldu, haberiniz olsun.
Ya ben görmedim. Evimiz tertemiz.
<laughs> Hayır, biz az önce süpürmedik evi.
Hayır.
<laughs> Hayır, biz videoya başlamadan hemen önce süpürmedik burayı.
Aa, Onur çıldırırsın koridorda döneceğim.
Tuvalete sakın girme. <laughs>
Evet. Senin masanın altına sakın gitmeyin bence.
Oraya gitme kesin.
Çok güzel bunun hissi. Yap bak. İki saniye oldu açalı.
Şok oldum.
Evet, süpürgemizi şimdi bir yana kaldıralım bence.
Şarjörü taktım.
Süper. Video bitince bütün evi süpür... Aa. Sen söyle istersen.
Allah söyledi.
Allah söyletmiyor.
<laughs>
<laughs> Video bitince bütün evi süpüreceğiz galiba. Ben bunu anladım buradan.
Süpürmedi.
Aa.
Bunlara yer bulmamız lazım.
Senin odana koyacağız işte.
Arkadaşlar yine bir ağır çekimle karşınızdayım. Onur birazdan diyor ki arkadaşlar her şeyi ağır çekimde çekmişim ama hayır, ben yapmışım. Kanıtlı. Ben basıyorum ve gidiyorum, ağır çekimde çekmeye başlıyorum. Öncelikle geçen videolarda bu vitrinle ilgili dediğim her şey için çok özür dilerim. Yani çok modern duran bir havası yok, çok şık değil gibi şeyler söylemişim. Ama evin havasını bu kadar değiştireceğini tahmin edemezdim. Bütün ışıkları kapatıp sadece onun ışığında oturmak böyle aşırı şeker bir havası oldu bence. Birazdan göreceksiniz zaten, o halini de çekmiştim sizin için. Şimdilik böyle öylesine bir şeylerle doldurdum üstünü ve içini ama daha da güzel böyle düzenli yaptığımda gerçekten çok güzel olacak bence. Ayrıca T V sehpamız da geldi. Onunla birlikte aslında çok zıt ürünler gibi görünüyorlar ama birliktelikleri benim çok hoşuma gitti. Onu da göreceksiniz çünkü bu hafta bizim için sadece kurulumla geçti. O yüzden böyle bunları kurarken hepsini videoya almaya çalıştım. Eve yavaş yavaş eşyalar gelmeye başladıkça ev artık çok tatlı gelmeye başladı gözüme. Tek problem artık şu anda perdeler. Ee, onunla ilgili bir sonraki vlogta size göstererek çekeceğim. Sizden de fikir almak istiyorum perde konusunda. Burada vitrinimizi siliyoruz. Az önce Onur kıyamam ışıklar nasıl çalışıyor onu anlattı bir saat boyunca ama hepsi ağır çekimde olduğu için oraları hızlandırmak zorunda kaldım. Sesi yok. Birazdan biraz, e, sıkılmış bir şekilde anlatacak bize. Bu arada çok hızlı Dyson'la ilgili konuşmak istiyorum. Ben kullanmaya başlayalı on gün kadar oluyor ve bayıldım. Arkadaşlar bayıldım. Keşke daha önce alsaymışım. Artık evi süpürmemek için hiçbir sebebim yok. Neredeyse her sabah kalkıp evi süpürüyorum. Yani çok hızlı ve pratik oluyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben ağır çekimi çekmişim.
Oha, bütün temizlik ağır çekimde gitmiş.
<laughs>
Şaka gibi.
Evet. Kumandamız. <laughs> Ondan sonra iki ayrı grupta kontrol ediliyor ledler. Böyle sarıya alabiliyorum. Ondan sonra
İçlerindekiler görünmüyor gerçi. Şuradan şöyle çekeyim.
ışığı kısabiliyorum. Biraz yavaş yavaş yapıyor bu işleri. Aynı hevesle anlatamadığım için <laughs> üzgünüm ya.
Evet, boş ver.
<laughs>
Hiç anlatasım gelmedi.
Ya. Vallahi.
Kapat bakalım nasıl duruyor, buradan bir göreyim şeyi, kapağımı.
Şöyle mesela hafif kıstık mı, ışığı da kapattık mı burada böyle tatlı bir ortam oluşabilir.
Evet, güzel.
Ya da sarı yaparız. Beyaz hani donuk gibi olursa. Evimiz diyebiliriz ya.
Değil mi? Yavaş yavaş artık.
Garibim Onur.
Ben gene kutu görevindeyim arkadaşlar. Bak kutular ne hale geldi.
Hepsini kesti.
Burada küçülttüm onları.
Bir saattir bunlarla uğraşıyor. <laughs> Çok güzel oldu.
<laughs>
Bir dakika, ışığını tam ayarlayamadım. Şey yap, kamera saçmaladı. Oraya ruhsar gibi gösteriyor şu an. Aa, seni bebek olarak algıladı.
Ne?
Mesela bazen portre yazıyor şu an. Az önce bebek yazıyordu.
<laughs>
<laughs> Hayatta en çok rahatladığım anlar manikür ve pedikür yaptırdığım anlar. Çok seviyorum. O yüzden buraya da eklemek istedim. Ve bir kutu açılımı daha. Bu bir kışlık alışveriş arkadaşlar. Çok üşüdüğüm için thermal taytlar aldım kendime. Thermal içlikler aldım. Thermal çoraplar aldım. Bunları açıyorum birlikte. Neden açmayayım dedim. Her şeyi videoya çekiyorum. Bunu da çekeyim dedim. Hem de üşüyen belki arkadaşlara tavsiye olur diye düşündüm. Bu ilkinin markasını şu an için bilmiyorum. Üstüne yazacağım ama sanırım Türkiye'de olmayan bir marka bu. İkincisi Oysho. İkisini de denedim. Üstümde çok güzel oldular. Gerçekten süper bir tight görüntüsü var yani. Ama dışarıda performanslarını henüz deneyemedim. O yüzden onlarla ilgili şu anda bir yorum yapamayacağım. Çorapları da henüz dışarıda giymedim. Çünkü onlar yeni yıkandı. Onları denedikten sonra bunları da söyleyeceğim size. Ama bence renkleri çok tatlı. Yani o yüzden her zaman okeyler benim için. Ve bir kutu açılımı daha. Bu da yanlış hatırlamıyorsam evet, bu da çorap. Biraz fazla çorap aldım. Çünkü üşüyorum arkadaşlar.
Ben salaktan kayıyorum oraya.
Sen gel de çoraplarını gör önce.
Işık yeterli mi? Açayım mı?
Ay aç evet. Gerçekten büyük değilmiş. Bak kalın kalın çoraplarım.
<laughs> Benim elim çıktı şurada.
<laughs> Bir şey olmaz. Desenleri hiç belli olmuyor. Umarım şeyde belli oluyordur. Bayağı desenli bunlar.
Hı.
Senin çoraplarına da bak. Bu benim.
Hı hı.
Bunlar senin.
Sağ ol, teşekkürler.
Ellemek ister misin?
Bakayım. Ama bayağı kalınlarmış.
Soğuk havalarda giyersin.
Good. Muffinlere bir şey yapmamı istiyor musun?
Yemeğe geçeceğiz artık işte.
Arkadaşlar kek yapmak benim için bir terapi gibi bir şey oldu. Çok ilginç. Geçen yıl boyunca kaç kere kek yaptın derseniz tüm yılda belki toplam iki tane yapmışımdır. Son ayda kaç tane yaptın derseniz üç dört kere yapmışımdır. Yaparken çok keyif almaya başladığımı fark ettim. Bir de hazır paketli bir tatlı yemektense evde yaptığımız tatlı yemek daha mantıklı gelmeye başladı bana. Tabii çok fazla yapmamam gerekiyor. Abartmadan evde kek yapacağım bundan sonra. Ellerim mahvoldu. Arkadaşlar şu an bu videoda iyi hali yani. Şu an çok daha kötü durumda. Hava soğuk olduğu için sanırım kurudu, çatladı. Kullandığım hiçbir krem iyi gelmiyor şu anda. Lütfen bildiğiniz bir krem varsa bana önerir misiniz? Şu an ellerim daha da kötü bundan. Ve bir kargo daha. Bu Caudalie, Caudalie diye okuyorum ben ama gerçek okunuşu bu mu bilmiyorum. Bu markanın neyini kullandıysam yüzüme çok iyi geldi. Nemlendiricisi ve bir serumunu kullanıyorum şu anda. Bu serumu da uzun zamandır bir bakıyordum yani. Salisilik asit serumu. Henüz bir iki kere kullandığım için çok bir şey söyleyemeyeceğim ama garip bir hissi var. Sürdükten sonra garip hissediyorsun. Ama ben daha önce hiç asit kullanmamıştım. Ondan garipsemiş olabilirim. Ama böyle irite etme tarzında değil yani.
Keras.
Kerastase'ın bu saç yağını, bunu da uzun zamandır merak ediyorum. Çünkü çok pahalı bir saç yağı. Yani buna değiyor mu değmiyor mu çok merak ediyorum. Biraz da meraktan aldığım bir üründü. Umarım iyi gelir. E, onunla ilgili bir şey daha söyleyecektim ama geçtik artık. Hafta sonuna geldik. Hafta sonu iki gün boyunca kurulumlarla uğraştık gerçekten. Ben de tabii ki yardım ettim bu arada. Burada sadece Onur yapıyormuş gibi görünüyor ama ben de ona yardımcı oldum. Nedense bu sefer böyle bir çekim yapmışım. Burada T V sehpamızı kuruyor. Birazdan evet odasındaki koltuğu kuruyor. Bunun son halini çekmeyi unutmuşum sizin için ama çekeceğim tekrar. T V köşemiz böyle oldu ama ben televizyonu duvara asma... Ah, gene geçti. Çöpleri almamışlar. Bu sırada bizim ev. Dahası vardı bunun <laughs> burada. Evet. Çöp dağı. Odada az yer olduğu için böyle incecik bir şifonyer aldık. Bunu daha silmeye bile vaktim olmadı arkadaşlar.
Şimdi marketten geldim. Kargolarım gelmiş. Bu toz alma aleti. Buna tozlar çok güzel yapışıyormuş. Bunu denemek istedim. Sonra markette çok tatlı şeyler vardı. Evimize hediye aldım. Bir de Onur'a hediye aldım. Göstermek istiyorum size.
Böyle çok tatlı bir masa örtüsü gelmişti yılbaşı için. Bundan aldım. Bakalım nasıl olacak. Masayı uzun kullanırsam olur bence. Üstüne de bunları aldım. Bence tatlı olacak. Onur'a aldığım hediyeyi göstereyim size. Yine Tchibo'ya gelmiş o da. Aa, nerede? Aa, Onur'un hediyesini düşürmüşüm. Ya da ne yaptım bilmiyorum. Kasadan mı geçirmedim? İnanamıyorum. Onur'un hediyesi yok şu anda. Aşkım ya.
Ne oldu?
Senin bu... Ve yılbaşı için böyle çok tatlı bir dekor aldım. Bu da markete gelmişti. Yalnız bunlar gerçek mum değilmiş.
Videom burada sona eriyor arkadaşlar. Haftaya daha güzel bir video çekmek istiyorum. Bu hafta tiyatro, ev işleri, bunları koşturmaktan gerçekten video çekemedim. Ama bir sonraki video çok güzel olacak. Umuyorum, öyle umuyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.